Ömer atlayak tamam mı?
Ben Pochinki'de atlayacağım.
Tamam.
Sen, sen farmda atla.
Ben farmda atlayacağım. Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz bu arada. Merhaba. Evet merhaba şu an.
Ben İlayda'ya küstüğüm için Gatka'da atlayacağım.
Arkadaşlar bu bana neden küstü onu söyleyeyim arkadaşlar. Ben adamları öldürüyorum diye onun skoru birdi. Bir tur attık. Onun benim de on ikiydi. Adamlar daha korktuğu için arkadaşlar korkuyor, hiçbir şey yapamıyor.
Ben adamlardan niye korkayım değil mi?
Aynen aynen. Niye o zaman skorum bir? Onu söyle.
Tamam ben hospitalde atlayacağım yani. Hospitalin oradaki farmda atlıyorum ben. O farmda sadece dört iki kişi falan var.
Ben buraya atlayacağım.
Gatka'nın altındaki farmda. Hayvan gibi kasılıyor. Ee, arkadaşlar bu arada size bir çekiliş sunuyorum. İlk aboneme yüz T L gönderiyorum.
Evet bu arada yani yalan falan değil, yüz T L gönderiyor arkadaşlar.
Instagram'dan takip, e, Facebook'tan yazabilirsiniz. Facebook'taki adım Yiğit Ömer Halis. Ama öylesine koydum. Sadece Ömer. Yanlış yere atladık ya.
Valla ben şöyle küçük yerde lootlanacağım.
İleri sen de mi Gatka'nın altındaki farma atladın?
Ben sadece buraya atladım.
Gatka'nın altındaki farma atlamışsın ya.
Neyse gel, ben sen oraya atlayacaksın diye ölmeyek, beraber gezek. Bak hadi burada iki kişi var Ömer.
Beraber gezek. Bera beraber değil, on bin kişi sen öldür.
Ömer burada üç, iki, iki tane kişi var, gel onları sen öldür.
Tamam hepsini bana bırak.
Tamam gel. Aa vurdum.
Ba- İleri bana A B M bir şeyler bıraksana. A K M falan.
Daha bir dakikası var arkadaşlar. O zamana kadar biz de biraz lootlanalım. Ben pompayla oynayacağım. Aha kask.
Adam var mı?
İki kişi var.
Dur ben karşı tarafa gidiyorum.
Karşıya atladı.
İleride ben karşı tarafa gidiyorum.
Okey. Ben de gidiyorum. Gel. Gidelim. Oradalar çünkü.
Bak bir tanesi sen öldür, bir tanesini bana ver. Ha bak burada mesela bir tane. Hop sen öldür. İleride gaz el bombası göndersene. Nasıl geberdim ya? Beni çağırsana.
İler ben sana adamların yerini göstereyim. Ben çok noob oynuyorum. Dur bir bak güvenli mi değil mi diye bakayım ben senin için. Güvenli. Gel gel. İleride güvenli gel. Bir şey yok. Lan beni niye çağırmıyor?
Çağıracağım işte Ömer. Poçink, Pochinki gidelim ya. Pochinki'nin orada çağıracağım seni.
Hani Poçinki'ye gitmiyorsun. Ya İler bana A V M versene ya. Bana A V M çıkarsa A V M versene.
Agok çıktı. sekiz x işime yarar arkadaşlar. O yüzden üstümde tutuyorum. Bu arada A V M çıkmadı. A M R çıkarsa benim. A V, A M R çıkarsa o şey Ömer'in olsun. Ee, ama arkadaşlar
A V M kendi alsın.
arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. A V M, A V M en güçlü silah değil arkadaşlar. Şey en güçlü silah değil mi A K M? Onun en büyüğü değil mi?
Ben zaten A V M istiyorum. En, en güçsüz, en güçlü silah da olsa hiçbir şey umurumda değil. Şu dürbünü güzel bir silah olsun yeter.
Ba- arkadaşlar, arkadaşlar bazı A V M'ler bozuk oluyor. Bak o yüzden ben yani Ömer'e A M R veriyorum. A M R çok güçlü. Bak böyle ses çıkartıyor. Bak pompala.
He? Çok bozuk çıkıyor. A-, A V M bu oyundaki en iyi şey. Silah. Benim.
Arkadaşlar bence değil.
Şey açılıyor mu? Sende müzik kutusu var ya, müzik diski.
Poçink.
Ya bak sana üç yüz metre uzak şu anda çağırma yeri.
Biliyorum. Gaz tüpü yok mu? Hadi. Arkadaşlar biz Pochinki'de toplanacağız. Yani oynayacağız. Lootlanacağız.
Pochinki değil o. Pochinki değil. Pochinki.
Pochinki diyorum ben zaten. Pochinki'de şey yapacağız.
Pochinki diyorsun ya sen, Pochinki.
Sen de?
Pochinki. Pochinki.
Pochinki diyorum işte. Pochinki'de lootlanacağız. Belki öyle demek istiyorum sana Ömer ya. Her şey karışıyor ya. Tövbe estağfurullah.
İlk önce evlere bak Ömer, bir şeyler olabilir. Bazı evlerde adamlar geliyor A V M'yi evlere bırakıyor.
Ondan sonra çatıdan bize ana market var, market market market.
altı liram var, hiçbir şeyim yok ki. Ah. Ömer.
Ne oldu?
Adam sıktı. Baksana burada birileri olmuş.
İleride araba buldum, dur dur. İki tane araba gidelim. İhtiyacımız olur belki birisi arabayı patlatır falan. İleride bir gelsene, şuradaki silahları beğenecek misin? Garaja gelsene bir.
Hı?
Bunlar sana uyar mı? Tamam ben de diğerine bineyim. İki tane araba gidelim insan gibi. Belki birisi patlar da bir şey olur.
Ömer.
Efendim.
Şuraya gidelim. iki yüz metre uzaklıkta. Gel.
Dur ben turboya basıp geliyorum. İleride ben trene arabayı yükleyebilir miyim acaba ya?
Ömer trenin peşinden git.
Ya ben treni arabaya yüklemek istiyorum ya. Arabayı da götürmek istiyorum.
Koş.
İleride adam geliyor.
Hani?
Bak şurada üstte. Sağ tarafta. Bak sağ taraftan geliyor.
Bir şey olmaz. Gel trene.
Oğlum benim canım gidiyor yavaş yavaş.
Hii! Ömer. Ömer gel beni al. Ömer atla aşağı. <laughs> Ömer çabuk.
Ölmüyorsun değil mi lan? Ne yapacağız? Gel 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 gel. Gel.
Ya Ömer.
Dur dur. Lan dur dur.
Ya Ömer bindir çabuk.
Adam vuruyor burada. Mal. Mal vuruyor.
Vurmuyor. Adam yok. Çabuk.
Doldurmam vallahi canını bak. Adam vuruyor diyoruz, inanmıyor.
Ya tren gidiyor diyorum. Oradan A V M A M R çıkacak diyorum ben de.
Hemen senin A M R'nin de A V M'nin de ta götünü. Ha şimdi ne bok yiyeceksen ya.
Bir de diyor ki A V M alacağım. Git o zaman treni takip et.
Ömer. Ömer bir dursana. Ömer.
Dur, tren istasyonunda buluşuruz seninle.
Ya küstüm ya, ben oyundan ölüyorum, bana ne, yürü git ya.
Ya üf, tam ya gel. Ne oldu?
Ne yaparsan yap, bana ne.
Ne oldu? Gel alayım seni.
Yok ben öbür trene binip gidiyorum. Ne yaparsan yapsan. Ölürsen de bir daha çağıramıyorum bu arada seni. İyi bak ya.
Tamam.
Aa ben mini ile oynuyorum.
Üst katta spor yapıyorlar galiba. İlayda, üstü açılıp kapanabilen araba buldum sana. Getireyim mi?
Ben trene gidiyorum.
Getireyim mi?
Trene gidiyorum ben.
Tamam. Dur ben de bir arabayı değiştireyim zaten, mazot az. Dur, altında bir şey var mı? Arabanın altına tuzak da kurabiliyorlar. İlayda hatırlıyor musun lan? Ge- geçen şurada gebermiştim.
Bir yerde savaş var. Oo, Groza'yla sıkıyorlar.
İlayda ben farma doğru geliyorum.
Ben orada değilim.
Tamam.
Bu arada poşe, poşe gibi adamlar var. Bir sürü.
Peki.
Bir sürü adam dolu. Gideceksen git, adam öldüreceksen. Skorun, skorun kaç?
Bölgede iki oyuncu var. Sıfır.
Benim kaç?
yirmi dokuz bin dokuz yüz yirmi dokuz.
On.
Okey.
Bir.
Senin.
Evet.
Yemin et.
Bak.
Bölgede koy. İleride buradaki tren hiç gitmiyor mu?
Farma şu an alanın içinde.
Enes Patos kaza yaşanıyor. Arkadaşlar Enes Patos kaza yaşanıyor. Enes Patos Patos Enes Patos Patos Enes Patos Matos Katos Katos Çok Enes Patos Matos Katos Enes Patosları yakıp yakıp ya.
Bili bili.
Aa, aa. Yes yes tren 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 tren. Tren tren. Tren buldum. Aynen zor olur. Neyse ben trenin oraya doğru atlayacağım. Aç aç turboyu da aç. Ben o trenin yanına doğru gideceğim.
Bir şey soracağım. A M R var.
Tamam sen onu kendine al.
P doksan var bir de.
Ha, yes yes. Gö göle batan göle batan arabamın yanında bir tane daha araba buldum.
Beni kim alacak amına?
Ben alayım mı? Arabayı da sen sürersin. Neyse ben bir dahaki durakta gelirim.
doksan dört liram oldu. Bir beni kim alacak?
Ben alayım mı?
Hı-hı.
İleride bak ben şu anda farma doğru geldim.
Havaya, havaya fişe atacağız onları birlikte. Enes Patos.
Ben geleyim mi senin yanına?
Karalol Patos gel.
Yakınım. Oğlum benim skorum hala sıfırlı. İlayda tarihi bir tane ev buldum. Gezelim mi onu?
Hı.
Tamam gel seni alayım. Almaya geliyorum çok yakın şu an sana. Tren geldi istersen sana ona bir.
Arkadaşlar ben çok noobum. Hiç oynayamıyorum. Bu arada Brawl Stars videosunu Brawl Stars videosu gelmesini istiyorsanız bu videoya yirmi like gelsin. Brawl Stars videosu için yirmi like.
Bana da.
İlaç benim araba sıkıştı.
Ya.
Sıkıştı. Arabayı backrooms'a soktuk yanlışlıkla. Neyse ya ben çıkarım. Önde boşluk var zaten. İleri gel seni almaya geliyorum.
Ben bisikletle gelirim.
Alan geliyor, alan alan. Benim seni almam gerekiyor.
Ömer, öldüm zaten.
İleri sen neredesin göstersene bana.
Çok az kaldı. Bir, bir, bir uzak, uzaklıktasın şu an.
Gel gel alayım seni. C- canım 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 gidiyor, canım canım gebereceğim gebereceğim. İleri bir canım da olsun. Lan ileri geberiyorum geberiyorum geberiyorum.
Uzun, uzun cam bas. Ne yapıyorsun?
Canım çok az, canım da şey de yok ya. Bir tane deponun içindeyim şu anda. İlayda yanıma gelebilir misin?
Gelemem, ben öleceğim.
Ben seni alayım mı?
Al diyoruz, sen gelmiyorsun ki.
Alan gelmeseydi alırdım ya. Ha tamam tamam bak araba bulmuşsun sen, ne güzel.
Tamam geliyorum ben. Sen git.
İlayda benim canım az, bir şeyde buluşacak mı şu kilisenin arka tarafında?
Tamam.
Kilise var ya böyle camiye benzeyen.
Hı?
Demir parmakla.
Hı hı.
Oraya ölmeyeceksin hatırla.
Ölmeyeceğim.
Öleceğini düşünüyorum oğlum, vallahi çok alan var ya.
Yetiştim.
Gel gel kilisenin arka tarafına gel.
üç, iki, bir.
Selamun aleyküm.
İlayda bana birazcık can şey yapsana. Bağışlasın.
Caminin içinde var mıdır acaba?
Kilise kilise.
Bak burada kit yardım şeyi varmış.
Ver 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 ver. Kitlerin hepsini bana ver.
Ben aldım.
İlayda camdan çıksana. C- canın azalacak.
Hadi gidelim, alan gelecek Ömer. on iki dakika kalmış. Gel bana bin.
Dur belki benim araba patlar da seninkine bineriz. İki araba gidelim.
Gel. Hayır, hayır Ömer, zaten adam bir tane vurdunuz zaten seninki patlar, gel bana bin.
Tamam dur o zaman. Güzel bir şey yapalım.
Ömer çabuk Ömer. Ömer sen yeni mi doğdun? Kaskın yok, bir şeyin yok çocuğum. Kafadan bırt diye vursalar ölürsün sen. Ömer hatırlıyor musun? Buradan motorla sıkışmıştık. Evet arkadaşlar öyle olmuştu.
İlayda'nın çürüyen beyni sayesinde. Alan götümüze giriyor, hızlan hızlan.
Ona bakma arkadaşlar, ona bakmayın.
Alan götümüze giriyor, hızlan.
<gasps> Köprü yok.
Dur dur.
Aha orada. Ömer ayağa kalkmıştır. Bombastik sağday. Daralele sanstoy sağday.
Alan götümüze girmeye geliyor. Alan. Ben bir kayınbabama yemek götürüp kalayım. Alan kayınbabasına yemek götürüyor. Lan dur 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 dur. İlayda dur dur. Araba var araba. İlayda araba vardı lütfen ya. Bana versin onu.
<gasps> Karşımızda deve var.
İlayda. Dur dur. Lan dur dur. Tarihi evi gezeceğim ben.
Ömer.
Gelecek mi?
Ben havaya aşağı alacağım.
Tam tam ben de tarihi evi gezeceğim gel. Adam var adam adam tarihi evde adam var. İlayda adam var.
Nerede?
İçeride.
Gel. Yok.
Az önce vardı. Alt katta.
<gasps>
Evet geberdik. Uhu. Ee, evet arkadaşlar. Ben biz burada videomuzu bitiriyoruz.
üç maç oynadık. Kasılamadık pek de.
Arkadaşlar bu yani yarın görüşürüz. Ben yani e, ben Ömer Gel'in evine gideceğim. Orada da bayağı oynayacağız arkadaşlar saat on ikide falan. Değil mi? Saat üçe kadar şey yaparız on iki.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bir dakika. Ömer, Ömer'le ikimiz şey yapıyoruz. Arkadaşlar saat on ikide e, canlı yayın yapacağız. Canlı yayın değildi. Canlı yayın videosu gibi. Saat on ikide başlatacağız, tamam mı?
hey arkadaşlar.
Ondan sonra saat üçte e, maç bitireceğiz yani. Okey mi?
Arkadaşlar şu anda vallahi billahi uyuyorsunuz var. Vallahi uykumuz çok kötü geliyor. Neyse biz kapatalım, vallahi uykumuz çok kötü geldi. Yatacağız zaten, yatakları da açık. Haydi gel. Ü, şür, üz.